Arkadaşlar merhaba, C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Yeni bir çadır tanıtıyorum. Bu çadırları artık görmeye alıştınız. Fakat birkaç tane farkımız var. Öncelikle profilden bahsedeceğim. Bu profilimiz özel profil. elli iki milim alüminyum profil. Şimdi piyasada görüyorum bu ürünlerden birkaç kişi yapıyor. Diyorlar ki bizim kumaşımız şöyle, sinekliğimiz böyle, cırtımız şöyle, hepsini yap, fark etmiyor. Ama tavanımızda arkadaşlar ne kullanacağınızdan ziyade, hangi kumaş kullanacağınızdan ziyade veya yan perdelerde hangi kumaş seçimini kullanacağınızdan ziyade bu çadırda elli iki milim alüminyum konstrüksiyon kullanıyor musun? elli iki çarpı bir buçuk milim sekiz tane köşesi olan alüminyum kullanmazsan bu çadır karavan çadır olarak, bir yapı olarak çöp. Neden? Bu çadırı koydun, rüzgarda sallanıyor arkadaşlar. Bize bu son dönemde, son bir haftada mesela çok büyük rüzgarlar, fırtınalar koptu İstanbul'da. Diğer karavan çadır yapan firmaların hepsi bin tane karavan çadırı geldi tadilat için. Niye? otuzluk kırklık ucuz. Çin'e ithal edilen çelik iskeletler dediğimiz iskeletleri, içi boş iskeletleri verdiler. Üst tarafına, yanlarına yaptılar ve bunlar çöp oldu. Adamın verdiği para da çöp oldu. Getirmiş tadilat. Yani tadilatta ne oluyor arkadaşlar? Çadır aldın yirmi bin liraya, on bin lira senden tadilat parası istiyor. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Diyoruz ki kardeşim karavan parkı koyuyorsun bunu ürünü. Gerdiriyorsun güzel, e, kenarlarından sabitliyorsun ama yapın sağlam değil. Yani alttan su alan kolonları düşünün evde. Ne, ne olur arkadaşlar? Suyu aldı, rüzgarı aldı, yavaş yavaş altı boşalır ve çöker. Bu da aynı sistem. Eğer kolonların, yani kolon dediğimiz elli iki milim ayaklar olmazsa ve çaprazların içi dolu olmazsa bu çadır çöker arkadaşlar. Yani sallantıda çapraz makaslar ortadan yamulur, kırılır ve yapı aşağıya doğru çöker. Veya üstü su toplamaya başladığında çöker. Ha, bizde o ürünler yok mu? Var. otuzlu kırklık profil farkları anlatıyoruz. Diyoruz ki o yirmi bin lira, bu otuz bin lira, bu elli bin lira. Niye böyle bir fark var? İşte bu yüzden böyle bir fark var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani müşterilerimizi bilgilendirelim ki, müşterilerimize doğru şeyleri söyleyelim ki alacağı ürünü bilsin. otuzluk kırklık profil Çin iskeleti, yani çelik iskelet denen iskeleti alacaksa da e, bunun farkını bilsin, neye para ödediğini bilsin. <clears throat> Şimdi arkadaşlar gelelim elli iki milim alüminyum iskeleti geçtik. Üstteki tavan kumaşına. Biz müşterilerimize diyoruz ki size şunu yapalım. Çift kat kumaş kullanalım. Birincisi bu saçak ilaveli, yani buralara su gelmesini engelleyen saçak ilaveli bir kumaş kullanalım. Altta bunun bir kumaş daha var arkadaşlar. Yani bu müşterimize biz çift kat kumaş yaptık. Birinci kumaş bu. Altta bir kumaş daha var. İkisi de aynı renk. İsterseniz buna baskı da yapabiliyorsunuz. Bu önemli bir detay. Oxford kumaş. Bunu söylemekten e, gocunmuyoruz arkadaşlar. Söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Diğer firmaları kötülemek için değil. Bu yüzden gocunmuyoruz kelimesini kullanıyorum. Ama doğru cümlelerle, doğru ifadelerle doğru ürünü alırsanız başınız ağrımaz. Şimdi arkadaşlar burada bir sinekliğimiz var. Sinekliğimizi açıyoruz. İçeriye girelim hava daha çok kararmadan.
üçe dört buçuk bir çadırın içerisindeyim şu anda. on üç metrekare yaklaşık bir çadır. İçerisi çok geniş bir alan. İsterseniz altı da kapatabilirsiniz. Bu çadırın alt zemini de var arkadaşlar. Cırtlı sistemle buralara bağlanabiliyor. Konstrüksiyonumuz elli iki milim sağlam profil demiştik. İç makasların hepsi dolu arkadaşlar. Dışı sekizgen alüminyum profil. Bu kısmı geçtik. Kumaş kısmımıza gelelim. Oxford su geçirmez kumaş. Yani ince çatlama yapmaz. Şimdi bazıları da diyor ki, görüyorum arkadaşlar on yedi on sekiz bin T L kampanya yapıyorlar. Diyorlar ki bizimki kalın kumaş. Kalın kumaş falan değil. Çatlama yapan kalın, yani sıvama bölümü kalın bir kumaştan bahsediyoruz. Bu kumaşta ne oluyor? iki üç gün sonra çatlamaya başlıyor. Kumaş dediğin arkadaşlar gramajlı olur ama katlandığı zaman, arkasını çizdiğiniz zaman çizilmeyen, yırtılmayan özel kumaş, yani branda değil kumaş yapısına sahip bir kumaş almanız gerekiyor. Bunların hepsi yanıltıyor. Bir kumaşa dokunduğunuz ince kalın, buradan farkı anlayamazsınız. Oxford dokuma kumaş bildiğiniz buradaki örme kumaş gibi olması gerekiyor. Ve üstünde de kaplama olması gerekiyor arkadaşlar. Ama e, muşamba, P V C gibi kumaş olmaması gerekiyor. Şimdi burada iki tane penceremiz var. Çok geniş pencereler. Sağda solda kocaman. Arkadaşlarımız sağ olsun, ustalarımız burada açmış. iki metrelik pencere var. Burada bir perdemiz var. Burada bir pencere, perde, sineklik. Burada bir pencere, perde, sineklik. Yine sağ tarafta yine aynı şekilde arkadaşlar. Üçlü toplama sistemleri. Perdelerin hepsini toplayabiliyorsunuz. Biraz karanlık oldu. Birazdan dışarı çıkacağım. Kusura bakmayın. Geç saate kaldık. Hemen anlatmaya çalışıyorum size farkları, özellikleri. Çünkü müşterimiz teslimata gelecek. Haki yeşil renk seçimi yaptı. Üstü bej rengi arkadaşlar. Pencerelerimiz burada bir buçuk metre. Buralarda iki metre pencere kullandık. Yüksekliğimiz yüz otuz yedi santim. Perdeyi buradan katlayabilirsiniz. Arkada sinekliğimiz kalıyor. Sinekliğin arkasında da şeffafımız var. Şeffafta da en az sıfır altmış mikron şeffaf mika kullanmaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Bunların hepsini ayrı ayrı açıp kapatabilirsiniz. Pencereleri, perdeleri içten, e, mika kısmını, yani şeffaf kısmını dıştan açıp yukarıya toplayıp kullanabilirsiniz. Ön tarafları açtık sizler için ve burada dönüyoruz. Bir de kapımız var. Bu arada şunu söyleyeyim. Kapı burada var ama müşterimiz bunu bu şekilde istiyor. Yani siz bunu bu şekilde çiziyorsunuz. Biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz yere, farklı yerlere de kapı, pencere detayları açabilirsiniz. Siz dört perdeyi de dışarıdan görünüşünü bize çizmeniz yeterli. Ne isterseniz biz onu yaparız. Mesela buraya da bir baca deliği ekledik. Şu anda daha açılmadı. Burayı sizin isteğinize göre burayı delip açabilirsiniz. Çok sorulan bir soru. Delince yanmıyor mu? Tabii ki de yanmıyor. Dışında yanmaz kumaş var. Buradan çıkıyor, çıkartıyorsunuz bacanızı. En az burada bir kırk elli santim koymanız, e, sobanın arkasında bir kırk elli santim olması sizin için yeterli. Veya arkasına isterseniz, dilerseniz altına ve arkasına korunması için alüminyum levha ekleyebilirsiniz. Bu da artı bir özellik. Onu da söylemiş olalım. Burada arkadaşlar bir sinekliğimiz var. Sinekliği burada söktak yapıyoruz. Cırtlı sistem, istediğiniz zaman söküp takabilirsiniz. Ve burada da takılı kalabilir. Kapattığınız zaman dışarıyla hiçbir muhataplığınız yok. Açtığınız zaman arkadaşlar çok rahat bir şekilde buradan böyle fermuarlı şekilde dışarı çıkabilirsiniz. Hadi tekrar dışarı çıkalım.
Arkadaşlar C L K Outdoor olarak size her şeyin en doğrusunu, en iyisini söylemeye çalışıyoruz. Gazebo tentelerin efendisiyiz diyoruz. Bu cümleyi hak etmeye çalışıyoruz. Gerçekten de teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. otuzluk profil, kırklık profil, alüminyum profil, demir profil, çim profil, bunların hepsini size tek tek anlatmaya çalıştım. En az elli videomda bunları söyledim. Artık lütfen farklarını anlayalım. Fiyat karşılaştırırken öncelikle alüminyum elli ikilik mi? Alüminyum kırk milim mi? Demir çim profili mi? Bunları özellikle söyleyelim, soralım ve doğru cevabı alalım. Kumaşta da ilk önce kumaşın sinekliğinin mehler olması, yok kumaşın işte mikasının bilmem kaç olması, bunları sormadan önce iskeletini sorduktan sonra kumaşımız Oxford kumaşı mı? Su iticili veya su geçirmez. Bunu soracaksınız arkadaşlar. Ve kullandığımız malzemelerde mesela üst tavan çatısında saçak ilavesi yapıyor muyuz? İsteğe özel çift kat kumaş yapıyor muyuz? Bunları sormanız gerekiyor. Bir yapının taşıyıcısı bozuksa arkadaşlar, yani bozuk derken düşük yapıysa bu yapının üstüne ne yaparsan yap bu çadır ayakta kalmaz. Bunun için özellikle bunları sormanız gerekiyor. Çadırın yanına ne veriyoruz? Onları hemen söyleyelim. Bu çadır katlanabilir arkadaşlar. Katlandığında bir çantası var. Çantasının haricinde bir de sizlere bu yan kısımlarını, yani iskeletin taşıma çantasından hariç bir de bu yan kısımlarını katlayıp koyabileceğiniz bir çanta daha veriyoruz. Arkasından bir de ne veriyoruz? sekizli ip kazık seti veriyoruz. Bu da bizim sizlere hediyemiz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bunların hepsini çantaya koyup istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Karavan parka veya istediğiniz yere bu çadırı kurabilirsiniz. Güvenle kullanabilirsiniz. Lütfen şu köşelerdeki gerdirmeleri ve hatta buralardaki gerdirmeleri iyi yapalım arkadaşlar. Ayaklardan yere iyi sabitleyelim. Sadece ayaklardan yere sabitlemek yetmez. Çadır çok sallanmasın. Sallanınca ayakları zorluyor arkadaşlar. Bunu özellikle alüminyum için demesem bile otuzluk kırklık çelik profiller için, Çin iskeletleri, çelik iskelet, İtalya iskeletleri için mutlaka yapmanız gerekli. O bile dayanmayacaktır ama bizim öncelikle karavanda kullanmanızı istediğimiz elli iki milim alüminyum profili bu çadırda olduğu gibi bu müşteriniz doğru tercihi yaptı. Benim bütçem o kadar yok. Ben çok daha konuk, korunaklı kullanacağım. kırklık iskelet kullanacağım. Altıgen çelik iskelet. Yine biz gramajı en yüksek iskeletleri yurt dışına ithal ediyoruz. Asla hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Millet yirmi yirmi bir kilo malzeme getirirken biz yirmi beş kilo malzeme getiriyoruz. Bunlara önem veriyoruz. Kendi işimizi en iyi şekilde yapıp sizlere mahcup olmamaya çalışıyoruz. C L K olarak arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bu çadırın şimdi arkadaşlar arkadaşımız etrafında bir dolanacak, bir tur atacak, tekrar içine girip çıkacak. Detayları yakalayamadınız belki o birini izlerken. Tekrar bir içindeki detaylara bakalım, dışındaki detaylara bakalım. Hava biraz karanlıktı, kusura bakmayın.
Sizleri seviyoruz. C L K Outdoor'u takipte kalın. YouTube'da özellikle takipte kalın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Bizi takip edin ki daha sonra bu kampanyaları kaçırıyorsunuz. Bu çadırımız alüminyum olduğu için kampanya yok ama kampanya olan çadırlarımızda kampanyalı olarak paylaşıyoruz. Bunları kaçırmayın. C L K Outdoor'u takipte kalın. Ben Fatih Çolak diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.